Al buyur buradan yak. Merhaba arkadaşlar. Al buyur buradan yak. En basit şekliyle IQ Option'dan veya bir başka bir benzeri siteden nasıl para kazanacağınızı göstermeye çalışıyorum. Tabii ki risklerini hiçbir zaman göz ardı etmeyin. En basit şekliyle anlatmaya çalışıyorum kıymetli arkadaşlar. Videoya başlamazdan evvel 10 milyon kişi şuraya abonelik için tıklasın arkadaşlar. 10 milyon kişi istiyorum. Daha aşağısını istemiyorum. 25 milyar tık istiyorum. 150 bin milyon kişi de paylaşsın istiyorum arkadaşlar. İlk etapta kaybediyor gibi gözüküyor. Ama bunun tabii ki adımları var. İşte onu attık. Katlayarak attık. İnsanlar katlamayı unuttuğu için veya bilmediği için sanırım bu yönde biraz kayıplar yaşıyor. 5 ve 21 diye iki tane EMA açmışız ama yanlış açmışız. EMA değil, onu SMA olarak az sonra değiştireceğiz. Şuradan bir kurtulabilirsek bunları 21 SMA, ötekine de 5 yapacağız. Bu kadar basit SMA'lardan iki tane açacağız ve keyfimize bakacağız arkadaşlar. 25 milyon paylaşım istiyorum. 25 milyon abonelik istiyorum buraya. 122 milyar kişi de videomuzu paylaşsın lütfen. Evet, bunu kazanıyor. Buna bir de yardımcı bir şey açalım mı? Bir de buna yardımcı bir, ben çok seviyorum biliyorsunuz. Bir tane parabolik açalım buna, parabolik. Parabolik açalım buna, parabolik. İşte paraboliği de açtık. Ve devam. Devam ediyoruz. Bir 10 dolarla başlayalım. Yukarı doğru kalktıralım. 5.21'i kesmiş. Parabolik alttan destek veriyor. Hücum yaptırıyor, hücum yaptırıyor, hücum yaptırıyor, hücum yaptırıyor ve hücum yaptırıyor. Dolayısıyla paramızı kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar ben de 10.000 aboneyi geçmek istiyorum. Bunun için çok yakınım zaten. Sizlerin aboneliğine ihtiyacım var. Şuraya kastırın, bastırın arkadaşlar. 122 trilyon insan videomu paylaşırsa hemen 10.000'i geçerim herhalde diye düşünmekteyim. IQ Option'un artık linki açılıyor. Bunu altta görebilirsiniz. Videoların başlığını çılgınca koymayınca, abartılı koymayınca izlenmiyor. Onun için bazen Videonun başlığıyla azıcık oyun oynayabiliyorum. Devam ediyorum, bakın gelmiş oldu. Çünkü insanlar para kazanmayı seviyorlar. Böyle hani dürüst, sade, samimi başlıkları pek sevmiyorlar. Dolayısıyla onlara göre biraz başlık atmaya çalışacağım. Yalnız bunu atarken de ikili opsiyonların riskli sistemler olduğunu unutmayalım. Lütfen unutmayalım arkadaşlar. İkili opsiyonlar, forex, borsa, dolar, altın, gümüş, platin ne varsa artık. Zaten hayat bir risktir, unutmayınız arkadaşlar ve bu riski burada da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Evet, iq option artık her platformda açılıyor. Linkle alakalı en ufak zerre bir sorun kalmamıştır. Hemen alttaki videonun altındaki açıklamadaki linke tıklayarak tak diye ister Google Chrome'da ister Opera'da VPN'siz zaten açılıyor. Her tarafta, isterseniz cep telefonunda her yerde açabilirsiniz. Hiçbir sorun yoktur arkadaşlar. Videonun sonunu beklerseniz bu sistemi nasıl yaptığımızı tekrar anlatabilirim. Daha önceki videolarda da anlattığımız enteresan sistemler, güzel sistemler var. Videonun altına yorumları yazın arkadaşlar. Hakaret olmadıktan sonra, küfür olmadıktan sonra, siyaset olmadıktan sonra, aşağılama olmadıktan sonra hepsini yayınlamaya gayret ediyorum. Ama bunları biliyorsunuz, size de küfür etseler, hakaret etseler, kaldı ki bize etmiyorlar. Yani yok öyle bir şey ama siz de bunu kabullenmezsiniz ve istemezsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda beni anlayacağınızı umuyorum. Aboneliği kalktırın arkadaşlar. Abonelik önemli bir şey. Biz de 3-5 para kazanalım. Diyorlar ki para kazanıyorsun madem YouTube'dan alacağım paraya mı bakıyorsun? Evet, YouTube'dan alacağım paraya da bakıyorum arkadaşlar. Fazlası göz çıkarmaz değil mi? Bu kadar emek veriyoruz buraya da. Neden kazanmıyormuşum? Yani neden kazanmıyormuşum ki? YouTube üzerinde video çekip de kim para kazanmak istemiyor? Bana söyleyin yani. Siz de çekseniz birkaç video siz de para kazanmak istersiniz. Bundan daha doğal ne var? Yani kara kaşımız, kara gözümüz için çekmiyoruz bu videoları. Elbette bir karşılığı olsun, bir paraya dönsün diye çekiyoruz. Bir hizmet veriyoruz. Kaç yıldır. Oradan da gelsin ne olacak? Oradan da gelsin, buradan da gelsin. Yani emek veriyoruz. Neden bunun bir karşılığı olmasın ki? Ayıp mı yani? Ayıp diye bir şey yok. Ama bizde katıl butonu yok. Katıl butonu yapmayacağım. İnsanlardan bir de ekstra para almanın bir alemi yok. Ve bizim videolarımız şöyle 100 bin, 10 bin, 50 bin izlenmiyor. Ama yani onu izletebilirim istersem ama kimseyi de kandırmak istemiyorum. Abartılı başlıklar, 100 milyon kazanacaksınız, ev alacaksınız, şu bu. Yani bunları yapmak istemiyorum ben. Dürüst, samimi başlıklar atıyorum. Siz de bizleri lütfen bu konularda destekleyiniz kıymetli arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bugün ayın 8'i, 8 Eylül tarihindeyiz ve Bu aralarda da altın ve doların ne kadar ileri gittiğini görebilirsiniz. Bunlar zaten Türkiye'de hiçbir zaman durmamıştır. Ben durduğunu görmedim. İkinci adımı kaybettik. Olsun, her şey yolunda gidiyor. Biraz sabretmeyi bilirsek üçüncü adımda, dördüncü adımda mutlaka alabiliriz diye düşünüyorum. Bir de size önerim, kazandıkça başka çiftlere geçin. Yormayın. O pariteyi orada yormayın diye söylüyorum. Az sonra bir örneğini göreceğiz. Şimdi bu üçüncü adım. Ya bunun üstüne çok takılırsanız artık çok giderseniz o size orada kaybettirebilir. Sık sık parite değiştirin ki şaşırtın platformu diye düşünüyorum. Şimdi bunda değilse bile dördüncüde bunu alacağım. Ve başka bir çifte geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Yüzdesi fazla olan, bize yüzde fazla veren bir çifte yönelmeye çalışacağım. Taze videomuzda, yani kanalımızda bu yöntem yok. Birçok yöntem var. İşe yarayan yöntemler var. Ama hiçbirini tabii %100 diyemem. Bazen bana yazıyorlar %100 bir yöntem olan bir yöntem söyle abi bana diyerekten. Böyle bir yöntem olsa herhalde ben zengin olurum. Buralardan çekip giderim yani. Hani multimilyoner olurum diye düşünüyorum. Böyle bir şey maalesef yok ama iyi olanı var. Şu uç kendini aşağı doğru dikmeye başladı. Bu bize tehlike çanlarının çaldığını, artık yavaş yavaş aşağı doğru gidebileceğini gösteriyor. Bir dakikalık yatırım yapıyoruz. Birer dakikalık. Buradan da bir dakikalık mumlara bakıyoruz. Buna da dikkatinizi çekiyorum. Şimdi bu dördüncü adım, artık bayağı büyük bir para koymuş oldum. Sizler bu kadar büyük para koymayın. Ben bunun getirisini götürüsünü hesaplayabiliyorum. Çok uzun yıllar bu işi yaptım. Kaybetsem dahi yani kazandıklarım içerisinde bir kardan kayıp oluyor ancak. Öyle söyleyebilirim. Sizler 1 dolar da koyabilirsiniz, 3 dolar da koyabilirsiniz, 5 dolar da koyabilirsiniz. Mum burada uzadıkça uzuyor. Manyaklaştı görüyorsunuz. Dördüncü adımda bize gerekli karı getirmiş olacak. Artık bunu kazandıktan sonra başka çifte geçeceğim. Bunu yormaya hiç niyet yok. Hiç gerek yok. Ara sıra şeyleri, pariteleri değiştirmenizi, çiftleri değiştirmenizi öneririm. Sıfırdan başlamış gibi rahat edersiniz. İşte 282 dolar geldi. Evet geldi. Heyecana gerek yok. Şimdi başka bir çift araştıralım arkadaşlar. AUDUSD'ye bakalım. AUDUSD'de mi yapıyorduk zaten? Evet, AUDUSD yapıyormuşuz. Euro Japon yenine bakalım. Artık AUDUSD'ye dönmeye niyetim yok. Efendime söyleyeyim. Bu neden böyle açıldı? Bir de şey açılması lazım yanında. Ne o? Parabolik sar. Belki şimdi açılır bakalım. Euro dolara bakalım. En güvenli çift olarak bilinir piyasada. Şimdi ağız kapanmaya başlıyor. Bakın balina gibi, balık gibi ağzını kapatmaya başlıyor. Yani diyor ben diyor şu an kararsızım. Ben de diyor çok oyun oynama diyor. Siktir git, pardon <laughs> özür dilerim. Çok özür dilerim. Yani çık git benden diyor. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Normalde küfreden bir insan değilim. Kulağımda kulaklık var. Sesimi duymadığım için bazen iç sesimi duyuyorum. Çok çok özür diliyorum herkesten. Belki orayı kırparım. Herkesten özür dilerim tekrar. Küçük bir küfürdü sadece. USD Japon yeni Evet, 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 evet. Şimdi buradan, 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 buradan 3, 3, 3, 3, 3 dolarla başlayalım. 3 dolarla başlayalım. Bakın yeteri kadar ağzını açmış sayılmakta. Buna ekstra da başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Burada bir sürü indikatörler var. Manyak gibi Mehdi'yi de koyabilirsiniz. Her boku koyabilirsiniz burada. Yani hiçbir sıkıntı olacağını ben şahsen zannetmemekteyim. Dolayısıyla popüler kısmından mesela Mehdi'yi koyabilirsiniz. Fraktalı koyabilirsiniz. Mehdi de size bir ipucu verecektir. Mavi kırmızının üstüne çıkmış ama şurada bir küçük kırmızılık var. Yani yavaş yavaş aşağı doğru da inebilir ama şu anda çok fazla bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. 3 veya 4 adımda bunu alabileceğimi aşağı yukarı biliyorum. Bu kaybedebilir. Bu psikolojik insanı bazen biraz böyle düşündürebiliyor. Ya diyor, acaba kayıp mı ediyorum? Bu 3 dolar gitti mi? Yani gidebilir ama arkasından gelen başka bir böyle katlamalı bir yöntemde daha gerçi aldı bırakmadı o da. Çok güvenemediyseniz başka çifte de geçebilirsiniz. Yani böyle bakıyoruz. NZD USD'ye bakalım örneğin. Otomatikman diğer açılacaktır. Oo süper süper, hemen giriyorum. Ya şu tam benim ara. Oo 15 dakikalık oldu. Of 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 of, bakmadan videoyu çekerken bakın bunun için bile bana abone olabilirsiniz. Bir dakika diye zannettim size videoda gösterebileyim diye. Ancak 15 dakikalık girdi artık, sonra hayır olsun. Yani 1 dakikaya 15 dakikalık girmek çok mantıklı değil ama sizin için 8 dolarlık girmiş olduk. Bunun şu an 1 dakikalık yatırımı yok imiş. Onu anlıyoruz. Bunun için bile bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine 15 dakika gün sonu falan gösteriyor ama çok güzel bir görüntü vardı. Keşke de olsaydı. Aslında şuradan görebiliriz. 94, 94 birer dakika oldular. Şunlar. USD Japon yeni örneğin. Çok tatlı gözükmedi gözüme. Beni çekmedi. GBP USD, Pound'la Amerikan doları bakayım oralarda ne yapıyor? Onlara bir bakalım. Oo çok tatlı, seni seviyorum. Bakayım bir dakika. Yatırımı var mı? Var. Biraz geç olmakla beraber girelim bakalım arkadaşlar. Özellikle şuralardan ilk kestiği yerlerden taze taze girseniz çok daha faydalı olur. Bunu altına Mehdi açarsanız size bir fayda gösterecektir. Mehdi mavi kırmızının üstüne çıkmış ve burada yeşil yeşil çiviler çıkıyor. Bu da çıkışı destekleyen bir şey. Belki şu 15 dakikalık yatırımımız öldü ama canınız sağ olsun. Size bakayım, size bir şey anlatayım, hızlı konuşayım derken gitti. Eyvah bizim 8 dolarımız mı gidiyor yoksa? Eyvah bizim 8 dolarımız mı gidiyor yoksa? 8 çarpı 7 56. 56 lira Türk lirası gidiyor. Yani demirden korkan kanıya bilmeyecek arkadaşlar. Yani yüreği böyle taş gibi olan insanların buralarda işlem yapması lazım. Riskleri zaten her defasında söylüyoruz. Kaybetmeyi göze alamayan kazanamazdı arkadaşlar. Ama tabii ki risk her zaman var, onu da söyleyeyim yani. Bu bir böyle aman aman yandım, her aldığımı kazanacağım diye bir şey söz konusu değil buralarda. Evet.
Dışarıda bir bağırtılar var. Ne acaba, kim kime bağırıyor bilemedim şu anlarda. Şimdi bu çifti de 3-4 adımda döndürüp 3-4 adımda döndürüp umarım videoyu kapatabilirim. Tabii siz aboneliği ne yapmıyorsunuz? Aksatmıyorsunuz. Şuradan en az 100 milyar kişinin tıkını bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bu konuda sizlerden de destek bekliyorum. Bakın bu kadar konuşuyoruz, bu kadar video çekiyoruz, bu kadar para risk ediyoruz. Buradan bakın 15 dakikada 8 dolarımız gidiyor gibi. Burası da biraz hareketsiz kaldı. Ne olacak bilmiyorum. Bakalım şimdi. Ve kırmızı da biraz maviye yakın gözüküyor. Yani riski olabilir, alabilir, almayabilir. Şimdi ikinci adımda bunu pek almış gibi gözükmüyor ama şimdi üçüncü adımda ve dördüncü adımda almaya çalışacağım. Eyvah eyvah eyvah. Yukarıdan da parabolik açtı. Yani diyor ki yavaş yavaş ben diyor aşağı doğru süzülebilirim. Şimdi ben burada niye bunu yaptım? Dengeyi, sistemi bozmamak için bir ufak çıkış olabilir her zaman, her yerde. Aşağı dönüş bile olsa o dönüş yerini beklemeye çalışacağım. Tam da aşağı inerse eğer bu sefer aşağı doğru yüklenip zararımı çıkarmaya çalışacağım kıymetli arkadaşlar. Umarım bunu çok fazla bizi sınava tabi tutmadan, çok yaklaşmadan bir yukarı çıkışta bize bunu aldırıp bize bir tekrardan bir yön çizme imkanı verir diye düşünüyorum ama şu an aşağı doğru da bir eğilim gözüme çarpmıyor değil. Bu da biraz sıkıntılı. Biraz yukarı doğru üfürmesi lazım olayın ama aşağı gidiyor şu anlarda. Bir adım daha deneyeceğim. Sistemi bozmadan gideceğim. Eğer olmazsa aşağı doğru çalışıp bu sefer zararlarımı çıkarmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak, beraber sizle görmüş olacağız. Tekrar yukarı çalışıyorum ama bu giden eğilim aslında aşağı doğru giden bir eğilimdir. Ama benim gözlemlerime göre 4 veya 5 adımda bir kerecik olsun bir size bir şans verir. Tekrar yukarı doğru. O şansı bekliyorum. Şu an 4. adımdayım. Eğer bunu alabilirsek yön aşağı doğrudur zaten. Sizler o zaman mucuk mucuk öperim ve bu karı beraberce güzelce kutlarız. Beni sevdiğinizi biliyorum ama işte abone olmuyorsunuz, beni sinir ediyorsunuz. Ondan dolayı da bazen böyle değişik videolar çekmek zorunda kalıyorum. Böyle sonu enteresan videolar. Bakın çıkışa yakaladı. Umarım bunu 20 saniye kala karımızı da bindirip bize zararımızı çıkarmış olur. Bir müddet sonra bekledikten sonra da kırmızı maviyi kestiğini, bu sefer de yönün aşağı doğru olduğunu bunu teyit ederekten devam edebiliriz. Hadi bakalım beraber sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 159 dolar almış olduk. Zararımızın hepsini çıkarmış olduk. Kâra geçmiş olduk kıymetli arkadaşlar. Yönün aşağı doğru geldiğinde görüyorsunuz artık bundan sonra yatırım aşağı doğrudur. Buralardan artık yatırım olmaz. Aboneliğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Video altı yorumlarında uygun olanlara bakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum.